Sevgili gençler merhabalar. Ben Bonus Hoca Süleyman Belediyioğlu. Doğu Akdeniz Üniversitesi'nde görev yapıyorum. Doğu Akdeniz Üniversitesi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bir devlet üniversitesi olup ÖSYM'nin kılavuzunda yazdığı için bölümleri peşinen denk kabul edilen ve hiçbir denklik problemi yaşamayan bir üniversitedir. Sevgili gençler, bu videomuzda size 6 dilimli tercihle en güvenli tercih nasıl yapılır? Kısaca bunu anlatacağım. Sevgili gençler, 6 dilimli tercih için hemen şöyle göstermek istiyorum. Bunun ekran fotoğrafını lütfen çekin. Bakın, Hakan adlı öğrencimiz dikkat ederseniz 50 bininci olmuş. Ama yine ekranda görüyorsunuz, çok yüksek dediğimiz, yani sıralamasından böyle 50 bin ya bu çocuğumuz şimdi. Orada sıralamadan çok çok yüksek dediğimiz 20 bin 25 bin aralığından iki tane tercih yapmasını öneriyoruz. Yazın. Bakın bunun hiçbir zararının olmadığını göreceksiniz. Yüksek dediğimiz alandan 4 tane, bu da 30 bin 40 bin aralığından yapınız. Özellikle 50 bini kendi sıralamanıza dönüştürerek hareket edin. Az yüksek dediğimiz, bakın dikkat edin. Bundan 5 tane 50 binseniz 40 bin 50 bin aralığından 5 tercih yapın. Az düşük dediğimiz sıralamanız 50 bin, 55 bin ve 60 bin aralığından bir 5 tercih daha yapınız. Çok düşük dediğimiz sıralamanız 50 bindi. 60 bin 70 bin aralığından 5 tercih. Çok daha düşük dediğimiz alandan, yani sıralamanız 50 bindi, 80 bin 100 bin aralığından 3 tane tercih yaptığınızda hem puanınızı en iyi şekilde değerlendirmiş olursunuz hem de istediğiniz bölüme gitme şansınız daha da artar. Sevgili gençler, mutlaka Çankaya Üniversitesi'nde 30 Ağustos'a kadar yapacağım, pazartesi günleri hariç her gün yapacağım tercih seminerlerini, saat 10.30'da başlayan tercih seminerlerimi, ki bunlar ücretsiz, mutlaka katılın. 2 saat süren seminer, soru cevap, daha sonradan hazırladığınız listelerdeki risk analizlerini ele aldığımız seanslardan yararlandıktan sonra sizin için çok şey değişecektir. Sevgili gençler, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki bir devlet üniversitesi olan Doğu Akdeniz Üniversitesi kardeş indirimi, başarılı sporcu indirimi, Türk Silahlı Kuvvetleri mensuplarına indirimlerle büyük fırsatlar veriyor sizlere. Ve gönlünüzdeki en güzel bölümü, en güzel üniversiteyi kazanacaksınız. Daima yanınızdayız.